Canan Konar, Başkan Erdoğan'ın temel gıda ürünlerinde KDV oranını %1'e çekmesiyle birlikte belediyeler de harekete geçti ve su fiyatlarında indirime gitti. Şimdi yanımızda Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş var. Evet başkanım, önemli bir indirim, neler diyeceksiniz?
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Selam ve saygılar sunuyorum. Hepinizin bildiği gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın mal ve hizmetlere uygulanacak katma değer vergisi oranlarının tespitine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair 5189 sayılı kararı ile 13.2.2022 tarih ve 31.748 sayılı resmi gazetede yayınlandı ve KDV oranı %8 olan ürünleri düzenleyen ek 2 listedeki 18. sırasında yer alan içme suyu ek 1 listesine alındı ve otomatikman KDV oranı da %1'e düşürüldü.
Bu ayki faturalara yansıyacak değil mi?
Tabii bu Türkiye Belediyeler Birliği ki ben encümen üyesiyim, marifetiyle de tüm belediyelerimize, belde, ilçe, il, büyükşehir bütün belediyelerimize bildirildi. Bu nihayetinde devletin bir fedakarlığıdır. Belediyelerimizin herhangi bir kaybı söz konusu değildir. Ve biz ilk günden itibaren, dünden itibaren de Bursa Büyükşehir Belediyesi BUSKİ olarak %1 olarak yansıtmaya başladık. Bu şu demek, 100 liralık faturanın 93 liraya düşmesi demek. Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz nezdinde elektrikle alakalı, doğalgazla alakalı çalışmalar yapıldığını biliyoruz. İnşallah bunların daha makul hale gelmesi adına muhakkak gelişmeler olacaktır ama özellikle 5 büyük şehir arasında en ucuz su fiyatı olan İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa olarak baktığımızda en ucuz su fiyatı bizde birim olarak. Dolayısıyla da artık su fiyatının KDV'sinin %1'e düşmesi demek, 100 liralık bir faturanın da 93 lira gibi bir bedele düşmesi demek ki daha fazla tüketimlerde 200 lira 300 lira olan tüketimlerde bu oran, bu rakam daha olumlu bir şekilde vatandaş lehine yansıyacak. Ben başta İstanbul ve bazı belediyeler olmak üzere uygulanmadığını biliyorum, görüyorum, duyuyorum ve bu noktada da vatandaşa Cumhurbaşkanlığımız tarafından sağlanmış bu hakkın istifade ettirilmesinin çok önemli ve elzem olduğunu da ifade etmek istiyorum açıkçası.
Başkanım, suyun kalitesi olarak da Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin suları ile ilgili de biraz bahsedelim. Bununla ilgili neler diyeceksiniz?
Şöyle söyleyeyim, biz tabii her ne kadar Bursa sudan ibaret dense de bizim ülkemizin bir su zengini ülke olduğu bahsedilse de biz giderek tabii ki su anlamında daha az imkanlara sahibiz bu küresel ısınmayla beraber, ama ona rağmen Bursa Belediyesi olarak içilebilir suyu vatandaşımıza ulaştırmak adına gerçekten önemli çalışmalar yapıyoruz. Arıtma tesisleri, doğal kaynaklarımızla, diğer altyapı çalışmalarımızla hamdolsun o konuda hiçbir sıkıntımız yok. Özellikle Marmara Denizi'ni kirletmeme noktasında veya çevreye zarar vermeme noktasında da gerçekten önemli yatırımlar yapıyoruz. Arıtma tesisleriyle, diğer yatırımlarımızla. Tabii beraberinde de bu suyun vatandaşımıza daha makul, daha uygun bedelli ulaştırılması noktasında da Bursa Belediyesi'nin çok özel bir gayreti var. Özellikle söylüyorum, 5 büyük şehir arasında biz fiyat olarak en makul fiyata sahip belediyeyiz ve bu durumumuzu özellikle bu dönemde vatandaşımızın da gerçekten takdirini kazandı. Onu ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Evet Can Akonar, Bursa'da da su indirimi gerçekleşti. Bu müjdeyi de Belediye Başkanı Alinur Aktaş'tan aldık diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.